Yağmurlu bir günden herkese günaydın.
Merhabalar.
Bugün barı gezeceğiz.
Buranın eski bir yerleşkesi var. Old Bar diye geçiyor. Biz şu an yeni şehirdeyiz. Yaklaşık şehrin 7 kilometre dışında şurada şu ilerideki tepelerde. Orada bir yerde, tam olarak nerede biz de bilmiyoruz.
Oraya mı çıkacağız? <laughs>
Ama şu an hedef oraya doğru çıkmak. Biraz ileriye gidip otostop çekeceğiz. Bugün hava yağmurlu olduğu için bayağı geç kaldık. Ve şu an Old Town'a doğru yola devam ediyor.
Şu an mezara geldik. Hristiyan mezarlığı. Çok garip geldi bazı şeyler.
<laughs> İnsanlar ölüyor burada ve kimse ses çıkarmıyor.
<laughs> Onları.
Az daha yere tut aşkım.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi bir mezarda mesela burada iki kişi yatıyor. Üst üste gömülmüş.
Bence 3 kişi var bu arada. 3 kişi var bak. Biri 68'de ölmüş, 2010'da ölmüş, 78'de ölmüş.
Aa evet. Ben bunun fotoğrafıdır diye düşünmüştüm.
Karı koca çocukları.
Çok garip ya. Hele şunlar sülalecek, tövbe estağfurullah. Sülalecek gömülmüşler.
Sadece kül atma olayı yok gerçi. Bunlar da tabutla gömüyorlardı. Ama o tabutu gömdükten sonraki seremoni nasıl işliyor ben onu merak ediyorum. Acaba direkt şey gibi, bloklar gibi üst üste mi koyuyorlar insanları? Bu arada şurada girişte çiçekçi var. Şöyle gördüğünüz gibi yapay çiçekler satıyorlar. Anmaya geldiklerinde de hediye olarak buraya çiçek bırakıyorlar.
Şu aşağıda hatta boş mezarlar var. Onları gösterelim. Oraya nasıl bir sürü kişi sığıyor ve küçük duruyor şu an.
Abi direkt tabutla dediğim gibi bunlar muhtemelen blok blok gömüyorlar. Şurada da yine mezarlık var ha.
Orası bak mümin kardeşlerimizin mezarlıkları.
Şurada sağda.
İleride hemen şurada.
Beyaz beyaz sadece mermer taşları var. Ama siyah kreasyonunu daha çok beğendim ben.
<laughs> Ya bir git ya. Ve geldik.
Sonunda bara ulaştık. Eski bar bölgesine. Şimdi surların içine giriyoruz. Orada bizi nasıl güzellikler bekledi hakkında hiçbir fikrim yok. Ama girince göreceğiz.
Şu ağaç falan çok güzel bir hava katmamış mı?
Ve içerisi genel olarak ferah ve ta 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 tam.
Ya hayır ya. Aşkım.
Giriş 5 euroymuş kişi başı. <laughs> Sabah 8'den akşam 8'e kadar girebiliyor musunuz?
İçeriye girdik. Toplam 10 euro karşılığında.
Çarpık Gecekondu mahallesi. Şu an neredeyiz? Abi o kadar saçma bir harita verdiler ki bize. Gösterir misin mi? 1, 2, 3, 4 diye numaralandırmışlar. Güzel, hoş. Ama haritayı kroki olarak bir bakıyoruz. 1 burada, 2 burada, 3 burada, 4, 5, 6, 7 nerede abi? 7 yukarı çıkarıyor. Sonra 8 nerede?
Ve bu evlerin yapısına göre de anlaşılmayacak şekilde yani.
Abi gözükmüyor. 8 yok.
Yani anlayabiliyor musun?
7'den sonra 9 bak aşağıda bir bak. 7 burada, 9 burada. Yani saçma salak yol yapmışlar ya. Girişi şurası. Şuradan girdin. 2'ye gittin. 2'den 3'e geri dönüyorsun.
Aşko giriş şuraymış. Yukarı mı? He.
Tam yukarıya çıkacağız da.
Çok mal gibi ya.
Abi 7'den 9'a atlamışlar. Vırt yapmışlar, zırt yapmışlar.
Neyse gel.
Salak salak iş ya. Bu şehir ilk yapılaşmaya 10. yüzyılda falan başlamış.
Çok tatlı. Aa!
Allah cezanı verdi.
Tırnağım.
Neyse şimdi sanırım plana göre ilerliyoruz. Buradan bu şekilde devam edeceğiz. Ok falan da yapmışlar Allah'tan. Yoksa bulamazdık yolumuzu. Bak şeyleri gösterir misin? Surları falan da sarmaşıklar sarmış.
Çok güzel gözüküyor.
Aşırı güzel gözüküyor. Şuraya da giriş var aşkım. Gel bakalım mı bir? Kapı bence kapalıymış. İçeride bir şey yok. Geliyoruz. Nerede?
Biraz uzaktan başla ve sağa doğru dönder.
Küçük. Aa. Abla hadi abla. Oho sen geçene kadar.
Aşkım bak bir düşersen falan.
Manzaramızı izliyor muyuz? Hazır mıyız? Oo, çok iyi abi. Şimdi de kiliseye geldik. Ve gidiyoruz. <laughs> Şu an burası bizim 9. noktamızdı. Toplamda kaç nokta var?
14 şu tarafa bence gitmeliyiz.
Old Bar bölgesinin en sevdiğim yanı şu an manzaraları oldu içerideki yapılardan ziyade. Ve yani bir bakıma da doğa şu anda şehri ele geçirmiş durumda. Her yerde yeşeren sarmaşıklar veya ağaçlar görebiliyorsunuz. Bence bilmiyorum, böyle biraz daha insan doğaya karşı modunu aktifleştiriyormuş gibi hissediyorum ben de.
Burada Allah'tan her yere şu şekilde ok koymuşlar. Yolu kaybetmiyorsunuz ya.
Ya sürekli haritaya bakmak da çok sıkıcı bence.
<laughs> Aynen. Başta haritayı denedik. Haritadan gitmeyi denedik. Ama haritadan yeri bulmak çok zor. Çünkü şehir yapısı çok karışık. Ve aynen binalarda yıkıldığı için neyin ne olduğunu anlamıyorsunuz.
Yıkıldığı için anlaşılmıyor şu an.
O yüzden en kolayı okları takip ederek gidebiliyorsunuz. Şurası bu arada bu Old Town'a yani kaleye giriş yeri. Burada da buranın çarşısı var. Sonrasında yorgunluğunu uzatmak için ne bileyim buradan kahve, çay yok burada.
<laughs> Çay yok.
Soğuk içecek içebiliriz. Vesile'nin kanayan yarası bu da.
Kanayan yaram.
Gel aşkım şuradan ineceğiz. Şimdi bu kale gezimiz bitti. Oha, buradan giriş varmış direkt. Arkadaşlar bu da size bir dipnot. Bilet yeri burası. Böyle bir ufak bir kaçamak yapmak isterseniz buradan direkt girip sonrasında buradan içeri girebilirsiniz. Neyse. Şimdi bizim rotamız burada bitti. Bara geri döneceğiz. Bugün orada takılacağız. Yağmur yağacak muhtemelen. O yüzden yarın tekrar görüşürüz.
Herkese günaydın.
Şimdi Johan Vladimir Kilisesi'ne geldik.
<coughs>
Ve içi görülmeye değer abi, aşırı güzel süslemeler var. Çizimler var daha doğrusu.
Her yerine resim çizmişler ve resimleri de böyle çok gelişi güzel çizmişler. Hani çok realistik çalışmalar değil ama yine de çok hoş gözüküyorlar.
Şurada cenaze var sanırım arkada. Sağda.
Oha! O kim lan? Bence bu
Kutsal birinin mi?
şey olabilir. Anıt gibi bir şey. Neydi o? Anmak için birini.
Türbe gibi o zaman.
Aynen, muhtemelen öyle bir şey. Ben de gerçek biri sandım. Sakal Şerif gibi bir şey ama. <laughs> Ama ne?
Sakal Şerif mi?
Oha bak orada da bir şey.
Bu Johan Vladimir Kilisesi belki ona ithafen böyle ona ait bir şeyler koymuş olabilirler onun için.
Muhtemelen.
Oğlum adam yerlere merlere yatıyor lan. Bu adam buranın papazı falan mı ki acaba?
Yok, sanmıyorum. Kemiği. Kemiği adam. Hı?
Herkes burada camı öpüyor. Çok hijyensiz ya. Biraz önce biri geldi. Şuradaki şeyi gördünüz mü? Böyle fıçık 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 yaptı. <laughs> Ondan sonra gitti öptü. Ondan sonra gidecek başkası da öpecek. Korona böyle böyle bulaşıyor işte. Dikkat edin. Her gördüğünüzü öpmeyin. Bak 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 dayı her yeri öpüyor. Girerken çıkarken abi gördüğü her yeri öperek çıktı adam. Adam kutsandı baksana, parlıyor ışıklar, nurlar içinde. Arındı ve gidiyor. <laughs> Bak öpüyor boynu. Oh. Bir de sulu sulu öpüyor bak. Oh, hepsi sulu sulu öptü. <laughs> Şöyle bir sahil yolumuz var. Arka tarafta da bayağı uzanıyor bu yol aslına bakarsanız. Şu an burada hayat geceleri yaşanıyor. Saat 6-7'den sonra insanları görebiliyorsunuz. Sabahları asıl sahil birazdan gideceğiz zaten. Yaklaşık bir 400-500 metre ileriden başlıyor. Bayağı bir uzanıyor. Şu an insanlar orada yüzüyor, denize giriyor, takılıyor. Akşam olduğunda da bu sokakları geziyorlar. Kafelere falan gidiyorlar. Sahile geldik. Şöyle ileride gösteririm. Buranın sahili çok taşlık ve mesela ileride bir tane abi var. Hala ayakta duruyor, yüzmüyor. Yaklaşık 15-20 metre yürümeniz gerekiyor yüzmek istiyorsanız. Yani derin yerlere gitmek istiyorsanız. Sonrasında da hemen ipler geliyor zaten bir 10 metre sonra da. Yani çok fazla açılamıyorsunuz isteseniz de. Onun dışında şöyle halka açık alanlar var. Burada ücretsiz bir şekilde gelip denize girebiliyorsunuz. Şezlong'da özel alanlardan şezlong kiralayıp oturmak isterseniz de şezlong başına 8 euro ile 15 euro arasında fiyat veriyorlar şu anda. Buranın benim için rahatsız edici tek yönü, buradaki taşlar büyük taşlar olduğu için ayağınızı rahatsız ediyordu. O yüzden biz hep ayakkabıyla, yani deniz ayakkabısıyla ya da sandaletle, terlikle girmeniz gerekiyor. Biz de ayakkabılarla girdik hep. Onun dışında denizin suyu aşırı güzeldi, ılıktı. Ve böyle ufaktan da bir rüzgar estiği için hava sizi terletmiyor burada. Çok ferah bir şekilde denize giriyorsunuz. Durum bu şekilde. Hemen ileride bir de ormanımız var. Orayı göstereyim size. Sahil de bayağı uzun devam ediyor bu arada. Buradan başlayıp şu karşıya kadar devam ediyor. O da yaklaşık 1-1,5 kilometre uzunluğunda bir sahiline sahip aslına bakarsanız. Şöyle hemen şurada ileride de spor salonu var. <laughs> Şuralarda falan da yine spor için aletler yapmışlar.
Bu arada hep de böyle yaşlı kesim spor yapıyor. Çok garip.
Abi sabah 7'de manyak gibi gelip spor yapan insanlar var.
Ve bence çok güzel bir şey.
Şöyle. Burada herkes spor yapıyor. Biz de şimdi şuradaki yoldan Budva'ya doğru yola çıkacağız. Bizim bar maceramız burada bitti. Yaklaşık bir saatlik yolumuz var buradan. 40 kilometre ama yolları kötü olduğu için bir saat falan sürüyor.
Tek şerit yol.
Evet. Ve sürekli dağlardan, dönemeçli yollardan ilerlediğiniz için yavaş gidiyorsunuz.
Böyle bir de şehirde çok trafik var. Çünkü böyle normal karşıdan geçecek olan birisine hemen yol veriyorlar falan.
Abi nerede olduğunuz önemli değil. Yolun kenarında durduğunuzda arabalar duruyor ve size yol veriyor. Yol vermediklerinde de özür falan diyorlar yani.
Aynen, bayağı dün bize çok özür dileyen oldu.
<laughs> Bizim çok garipsediğimiz şeyler bunlar ama şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu bölümün burada sonuna geldik.
Hoşçakalın.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Bye.